Bugün yine ekmek yapıyoruz Deniz. Bugün de kameramanımız Deniz. Deniz Mıdık.
Yarın da açalım mı ekmek?
Yok, yarın temizlik.
Alıştınız değil mi?
Yarın iki gün üstte yaptık yeter.
Bir gün daha gelirsek artık biz <laughs> terkimiz beraber gelir.
Türkiye eğer Nasıl? Seni dün ekmeği atmış atmış atmış.
Hı.
Bir sürü kişi izliyor teyze.
Ali Doğan sen de yer misin Ali Doğan?
Ha, selam söyle herkese.
Fatoş teyze falan.
Yerim de.
Fatoş teyze de mi size? Neyse yanıtla Deniz, biz dün yanıtlayamadık çünkü çalışıyoruz.
Herkese yine herkese ekmekten yine selam olsun.
Aynen, yine selam olsun. Ali amcan da beni <laughs> bu sefer kovar. Çünkü dün demiş, <laughs> ne demiş?
Ömrümü
Ömrümü yedim, bugün de canını yiyeceğim onu. Yorumlara yazmış, ömrümü yedin ömrümü.
Fatoş bazlamayı çekebilir misin?
Deniz nereye çek Deniz, teyze nereye görsün yavrum? Dün de gördü. Bugün de görsün.
Nereye söyle tereyağı iste Deniz. Bak sen de Halil Doğan'a yapar.
Ali Doğan, nereden tereyağı ister misin oğlum? Al canım.
Abla önce bazlamayı verin. Önce
Teyze kolay gelsin diyorlar.
Teşekkürler, sağ olun. Gelin bazlama yapın de. Deniz.
Fatoş oklavanı ver.
De gelin bazlama yapın yiyin.
Gelin bazlama yapın yiyin.
Çörek, şekerli ka şey, kömbe yapar.
Neler var neler.
Neler var neler, gelin yiyin.
Pekmezli bazlama var, börek çörek var, kömbe var.
Kömbe var.
Oh ne güzel.
Ali de bizi
Kıtır kıtır dökme yavrum dökme.
çörek Aysun, hepsini dökme Ali bizi katır katır dolar.
Neden bizi kıtır kıtır yer?
Çörek. Çörek var, börek var. Bari bir, he, birini say da birini geride bırak.
Lan Türkiye ve Türkiye. Lan herif.
Ya Allah'ım yarabbim. Üstüne tek tek söylemişler.
E, ne yapayım?
Ablamın gözü gönlü bol. Allah kalbine göre versin inşallah.
Allah Allah amin cümlesinin cümlesinin.
Ben Aha, biraz daha Fatoş.
Cümlesinin versin.
Güle güle yiyin inşallah, güzel sağlıklı günlerde ablacığım.
Allah versin. Deniz sen de mamuş gibi böyle dolandırıyorsun dolandırıyor mu yok böyle güzel net net ekmeğe çekiyor musun?
Çekeyim. Mama şu kamerayı sallama neydi öyle?
Aynen çok sağlam böyle ekmeğin net açılışını çekmemiş. Böyle.
Ben izledim dedim Allah Allah. Ne oluyor orada?
Fatoş bunu da bir zahmet pişir. Deniz nenesi de.
Kız Elif sen her gün ekmek mi açıyorsun?
Kim yağlayacak?
Kolay gelsin yazmış.
Kim demiş?
Fatma Mıdık Ortaç.
Ha. De aynen de iki gündür açıyoruz. Bir gün benim bir gün annemin. <laughs> Fatma Mıdık Ortaç Sebiha'nın akraba şeyi. Filan Hasan'la da akraba herhalde. Mıdık çünkü ya. Sebiha'nın da bir yakın akrabası ama tam bilmiyorum ne derece yakın olduğunu.
O Sebiha'nın görümcesi Hasan'ın amcasının gelini ya.
Ha. İşte orada he.
Onlar da mı?
Teyze kapatın.
Yeter yeter.
E, şey Zeynep tekrar yumağı kapatacağım.
Yeter ablacığım yeter. Benim şeylerim. Canlı yayınları. Deno yeter Deno, kapat yavrum kapat.
Kapatın mı teyze?
Sen bilirsin canına söyle. Kameraman.
Teyzeme kalsa akşama kadar izleyecek.
Dur. Bence bence millete soralım. Teyze sen sor. Kapa Kapansın mı canlı yayın?
Sen sor sen. <laughs> Sen sor izlemek
Ay abla.
Millet sizden bir şeyler bekliyoruz.
istiyorsun.
Kapansın mı canlı yayın?
<laughs> Benim hakikaten.
Ya seri olun, eliniz çalışsın ya.
Sor tamam sor. Tamam sor.
Klavyede yazın iki dakika.
He. De kapan, kapansın istiyorsanız kapatalım de kamerayı. İstiyor, izlemek istiyorsanız izleyelim.
Teyze batırdın tamam.
<laughs>
Haberi.
Sercan.
Teyzem tarafı şeyle sever, herkesle paylaşsın her şeyi.
Bak zaten. Aysun.
Hani Haldoğan getirdin mi?
Ne?
Aferin. Abla bir zahmet onları yağla, çocuklar yesin.
Bismillah.
Ben mi yağlayayım?
Kalep sen niye oradan atladın?
Ayşe al, Ayşe yağla.
Oğlum bir tepsi de getir.
Sirke mi de sirke?
Şu büyük tepsi getir Ali Deniz.
Evet sirke mi de sen?
Deniz kiş açalım.
Nereye koyayım? Eyvallah.
Ayşe Kocamer yazmış ki kolay gelsin Elif, gel bize de yap.
Ayşe Kocaman ha. De gel de Ayşe gel Ayşe. De gel Ayşe.
Sen gel, sen de gel bazlama ye.
Gel gel de bazlama arabaya bin hemen gel hemen. Kömbe hazır.
Sen önce bize yap sonra biz sana yapalım.
Nereye koyayım? Teyze.
Aha onda yap aynen aynen onda yapın gel.
Nereye koyayım?
İndir yere.
Kız kapat yeter oğlum ne?
Bazlamayı da koy Aysu teyze yağlasın.
Deniz. Kapat.
Evet millet, kapatıyoruz. Canlı yayını izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.